Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sercan odada, Sercan'la alakası yok bu videonun. Size ıslak kek tarifi vermek istedim. Yani öyle yaparken dedim çekeyim bari. Hem de bir tane daha video yapmış olalım. Çok az malzemeyle ıslak kek nasıl yapılır adlı çalışmayı yapacağız şimdi. Malzemeler için gerekli olan, arkadan sesler geliyor. Çok ciddiye almayın orayı. Ev halindeyim, kusura bakmayın. Bir su bardağı sıvı yağ. Şu tezgah, tezgahım o kadar küçük ki bu arada. Alanım olmadığından ötürü şurayı bir boşaltayım. Çünkü yoksa sığmayacağız. Bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt ve bir su bardağı un ile dört tane yumurta, ee, hamur kabartma tozu ve şekerli vanilin koyuyoruz ve kakao koyacağız. Onu da getiriyorum şimdi dolaptan. Ben bu tarifi internette bir yerde görmüştüm, YouTube'da. Çok başarılı, birkaç kere de yaptım, gayet de iyi oluyor. Hem tam kıvamında oluyor hem de e, çok az malzeme olduğu için çok pratik oluyor. O sırada fırını açalım. yüz seksen derecede pişireceğiz. Şöyle açıyorum. Yine bir misafir misafir şeyi var. Ondan ötürü <laughs> bir de kendime odakladığım için ben de beraber aşağı iniyor kamera. Şimdi üç yemek kaşığı kakaoyu da buraya ekliyorum. Hepsini, malzemeleri önüme koyuyorum. Malzemeleri size göstereceğim. Ne kadar az olduğunu göstereceğim ki anlayın diye. Sadece bu kadar malzemeyle yapıyorsunuz. Üstünün sosu için ayrıca anlatacağım zaten. Sıcakken döküyorsunuz. Hatta şey diyorlar bana, sıcakken hamur olmuyor mu? Sos sıcak, kek sıcak. Aynı o şekilde döküyorsunuz. Ben de ilk başlarda olmaz falan diye düşünmüşüm ama yaptıktan sonra anladım ki gerçekten oluyor ve çok iyi oluyor. Şöyle çevireyim. Bir saniye. Malzemeler. Bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir su bardağı un, dört tane yumurta, hamur kabartma tozu, şekerli vanilya ve üç yemek kaşığı kakao var burada. Şimdi derin bir leğen alıyoruz. Leğen. <laughs> Leğen önemli. Bu arada arkada bulaşıklarım var. Makine bitti. Makineyi de halledeceğim de. Önce şunu yapayım, ondan sonra. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, böyle şeyleri seviyorsanız ara ara böyle şeyler çekerim. Ama böyle şeyleri çekmem için de kanala abone olmanız lazım. Beğenmeniz ve yorum atmanız lazım. Tarifi denemeniz lazım falan filan bir şeyler. Onu şurada kalalım. Şimdi arkadaşlar dört tane yumurtayı şekerle beraber kabarana kadar çırpacağız. Önce dört tane yumurtayı ekliyoruz kaba. dört tane yumurtayı ekledikten sonra bir bardak şeker ekleyeceğiz ve sonra kabaracak ama bayağı çırpacağız. iki üç dakika kadar. Sonrasında da diğer malzemeleri yavaş yavaş ekliyor olacağız. Şunu da kırayım. <clears throat> Kamera beni sabitlediği için ben döndükçe kamera da benimle beraber dönüyor. Dolayısıyla Şöyle malzemeleri koyduktan sonra göstereyim. Bu şekilde görüyorsunuzdur inşallah. Beni Heh, görünüyor, görebiliyor musunuz? Görmüyorsunuz. Ben birazdan çevireceğim. Merak etmeyin. Yavaş yavaş. Her yeri. Her yeri batırdı. Geniş olduğu için yumurtayı bir tarafa a, a, yatırdım. Orada yapıyorum kabarması için. Tam olarak şöyle bir görüntü olacak. Bu görüntüyü elde ettikten sonra bunu her yere batırdım bu arada. Bu görüntüyü elde ettikten sonra, yani şu şekilde kabardıktan sonra gördüğünüz gibi bitiyor işlem. Biraz eğeceğim bunun kafasını, kendime sabitlemeyeyim. Şöyle yapayım. Belki böyle görebilirsiniz. Heh, şöyle görebilirsiniz diye düşünüyorum. Aynen. Çünkü kendime sabitleyince görmüyorsunuz. Daha sonrasında sıvı malzemeleri yavaş yavaş ekliyoruz. Sütü ekliyoruz. Sıvı yağ ekleyeceğiz. Zeytinyağı koyuyorum ama siz sıvı yağ koyabilirsiniz. Fark etmez. En son bunları bir karıştırıyoruz. Yumurtanın çok fazla inmemesi lazım. Hemen seriden ekleyip hallediyorsunuz. Unu ekliyorsunuz arkadaşlar. Hamur kabartma tozlarını ekliyorsunuz. Seriden ekliyorsunuz. Çünkü dediğim gibi kabarmış olan yumurtanın inmemesi lazım fırına atmadan önce. Bu çok önemli. O yüzden bunları ekledikten sonra kakaoluyu da ekleyip bir kez daha karıştırıyorsunuz. Kıvamı cıvık olacak ama sakın üstüne un eklemeyin. Malzemeler bu kadar arkadaşlar. Bunun tarifi bu çünkü. Sakın ha. Sonra un ekleyip de mahvetmeyin yani. Aynı yöne doğru çevireceksiniz ki kabarıklığı inmesin. Bunu hiçbir şey yapmadan şuraya kaldırıyorum. Bunu yağlayacağım. Bunu yağladıktan sonra da hemen bunu ekleyip çok seri bir şekilde kimse görmeden fırına atacağım. Kimse görmeden. Tepsiyi yağladık. Her yeri batırdım şu an. Tezgah o kadar küçük ki her yeri batırdım şimdi. Sonra bunu böyle bak şimdi akarken göreceksiniz ne kadar cıvık olduğunu. Bakınız. Böyle bir akışkanlığı oluyor. Dediğim gibi ekstra malzeme eklemeden fırına gönderiyorsunuz. Hemen döktünüz borcama. Bu şekilde kare, dikdörtgen borcamlar yetiyor. Daha fazla büyük bir şey yapacaksanız ince olur. Eğer kalın olmasını istiyorsanız lütfen daha büyük bir borcam kullanmayınız. Fırına postalıyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık bir otuz beş dakika kadar pişecek. otuz beşinci dakikaya geldiğinizde siz sosu hazırlamaya başlıyorsunuz ve sosu hazırladıktan sonra beş dakika sonra da çıkarıyorsunuz. Yani otuz beşinci dakikada sosu hazırlamaya başlıyoruz. kırkıncı dakikada keki fırından çıkardıktan sonra sosu hemen üstüne döküyoruz. Yani sıcak. Kek sıcak, sos sıcak olacak. Haberinizde, bilginizde. O yüzden sakın ha soğutup dökmeye falan kalkmayın. Ondan ötürü şimdi bunu attım. Saate bakalım.
kırk geçiyor. Yani otuz beşte ise benim on beş geçe sosu yapmaya başlamam lazım. Sos için malzemeleri şuraya hazırlayacağım. Şimdi beraber. Duvarlara kadar kakao yapmışım. Tebrik ederim kendime. Tebrik ediyorum. Sosu için de bir su bardağı süt. Hazırda bulunacak yine. Bir su bardağı süt. Su bardaklarım sırf ölçü için <laughs> ayrı ayrı. Şeker kullanacağız yine. Şekeri kullanırken de dörtte üç su bardağı kadar kullanacağız. dörtte üç su bardağı kadar kullanmak için de tamamen doldurmuyoruz su bardağını. Ağzını hafif esik bırakacağız. Şuradan alayım onu da. Kimse görmeden. dörtte üç şu kadar. Üstü esik kalacak. Daha sonrasında yarım bardak yağ. Yine sıvı yağ. Ben zeytinyağı kullanıyorum. Siz sıvı yağ kullanın. Fark etmez. Benim dedemin bahçesi var. Zeytin bahçesi. O yüzden ben zeytinyağı kullanıyorum. Hiç de tadını da bozmuyor. Bir şey de olmuyor. Para veremem ya. Sonra bunu da koyduktan sonra kapatalım. Yine bunları doldurmam lazım. Buradan boşaltıp boşaltıp duruyorum. Yine kendime iş çıkardım. Bu üç malzeme ve bir de kakao eklenecek. Onları şuraya hazırlıyor, koyuyorum kenara. Şimdi yine kakao koyacağız. Bir saniye. Daha bulamadım. iki yemek kaşığı kakao olacak arkadaşlar sosu için. Onu da ayrıca şunun içine koyalım ve kenarda beklesin. Bu bitti, bir paketim daha var. Ama bakacağım ne kadar çıkar bundan. Şöyle Hı. Şimdi iki yemek kaşığı kakaoyu da şuraya koyduktan sonra seri bir şekilde burayı temizliyorum. Bulaşık makinesini boşaltıyorum ve devam edeceğim. Çünkü birazdan bir sağa bir sola bir sağa bir sola gideceğim. Yüzüme odaklayayım da ben de beraber gitsin. Evet. Şimdi malzemeleri buraya koyduk. Şuradaki kalabalığı bir alayım buradan. Her yer her yerde. Kimse görmedi.
Dur.
Efendim.
Acil bana bakman lazım.
Ne istiyorsun benden?
Ee,
Hı. Ne arıyorsun söyle bana. Heh. Ne istiyorsun? Yardım. Ben ama tam kek yapıyorum şu an. Ortalık elli altı tam zamanı. Tam zamanı yani. Şu an mı?
biraz mola mola mola.
Mola veremem. Ben tarif çekiyorum.
Mola mola mola.
Git başımdan.
Hayır hayır mola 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 mola. Mola aşağı kolon indirmemiz lazım.
E nasıl kolunu indireceğim aşağı?
Bunu bir tanesini sen alacaksın, bir tanesini ben.
Neden nefes nefeseyim? Apartmanımızda asansör bozuk maalesef. Yani hayatımda ilk defa sitede oturuyorum. Sizde de böyle mi bilmiyorum ama görüp görebileceğiniz en rezalet sitede oturuyoruz arkadaşlar. Maalesef ki. Sitedeki herkes siteden çok rahatsız ve şikayetçi ama şu an başka şansımız olmadığı için buradayız. Asansörler nereden baksanız üç dört gündür bozuk. Eve sipariş veriyorsunuz, gelen kurye söverek çıkartıyor falan. Böyle saçma sapan bir şey var. Arabaya bir şey indirdik de. O yüzden biraz şey oldum. Yoruldum. Şimdi bulaşık makinesini boşaltacağım ve hemen İşlerimi yapmaya devam edeceğim. Bütün gün evde böyle geçiyor zaten. Bulaşık makinesi bitiyor. Çamaşır makinesi. Çamaşır makinesi bitiyor. Kurutma. Kurutma bitiyor. Yemek faslı. Bunları da bugün aldım bu arada. Şeyden. Neresiydi kız orası? Hmm. A yüz birden. Sanki evde yer var gibi aldıkça alıyoruz. Neyi nereye koyacağımızı şaşırdık. Evde yer yok çünkü. Benim hem mutfağım çok küçük hem de dolaplarım çok çok küçük gerçekten yanıma. Buraya gelin. Şöyle gelin şöyle. Hı. Saçımın haline bak. Ev işi yaparken de saçımın hali. Bütün gün böyleyim. Bütün gün. Ne yapalım? Saç baş dağınık. Ruh halimiz. Anlık böyle. Ben pis yerde duramam, pis yerde çalışamam, pis yeri hiç sevmem, pis yerde oturamam. Oturamam yani. Pis mutfakta çalışamam. Ev pisse uyuyamam. Öyle şeylerim var. Tezgahta bulaşık varsa rahatsız olurum. Ondan dolayı makinenin bitmesini bekliyordum işte. Bazen elimde de yıkıyorum da. Elimde yıkadığı zaman da tezgah çok küçük olduğu için tezgahın üstüne dizmek zorunda kalıyorum bulaşıkları. Bu sefer de tezgahtaki alanım kısıtlanıyor. Daha da beter oluyor yani. Geliyorum bir dakika. Şimdi beni görmeyecek yani. Sakar Şakir devrede. Saçımın orası niye yukarıda acaba benim? Hiç bilmiyorum. Şunu bir içeri sokayım, sinir oldum. Şu geri çıkayım, burada yapmayayım. Şimdi mutfakta saç topluyor diyenler olur. Amerikan mutfak olduğundan ötürü gidecek başka yerim yok yani. Şurada toplayayım hemen. İki dakika. Saç, sonra ellerimi yıkayayım. Sonra buna bakalım. Şunu da şuraya bir alayım. İşte böyle bir tezgah olunca maalesef ki alanda dar olunca bir sağa bir sola bir sağa bir sola çekiyorsunuz malzemeleri. Hayatımdaki en beni zorlayan şeylerden bir tanesi bu herhalde. Şuraya yoğurtları birbirine karıştırayım. İki su bardağı yoğurt çıkıyor mu bakayım hemen seriden. Çıkar diye düşünüyorum. Gözümle gördüğüm kadarıyla. Hı. Çıkar çıkar. Buyurunuz. Bu tarifi yapacağız arkadaşlar. Güzel bir poğaça tarifi buldum. Çok basitti. Onu yapacağız. Yoğurt. Siz gene benim elimi görmüyorsunuz büyük ihtimal. Dökülsene. İki su bardağı yoğurt. Benim konuşma. Konuşma şaka mı? Ne yapalım ya? Misafir geliyor deyince de biz yani. Biz Türkler her zaman böyleyiz. Misafir ağırlamayı çok severiz. Tabii dizimin olduğu günlerde böyle şeyler yapmayı istemiyorum ama Ama geliyorsa da arkadaşları falan öyle e, hani hiçbir şey yokmuş gibi eli bomboş da ağırlamak benim hiç hoşuma gitmez yani. Hayatta en nefret ettiğim şeydir bu. Sonuç olarak ilk defa evime gelen insanlar oluyor ve hep ona da diyorum, misafir gelecekse bana son dakika haber verme. Önceden haber ver ki en azından hazırlık yapabileyim. Çünkü son dakika haber gelince benim elim ayağım birbirine dolaşıyor. İki su bardağı yoğurdu koyduktan sonra bir su bardağı sıvı yağ koyacağız. İçine sıvı yağ doldurmam lazım. Bunu da halledeceğim. Yapacağım hepsini. Bir su bardağı sıvı yağ. Yine zeytinyağı kullanıyorum. Yağlarım bitti. Doldurmam lazım. Hmm. Sonra içerisine tuz, iki tane kabartma tozu ve aldığı kadar un koyuyormuşuz. Siz beni görmeyin. Biraz geri çekeyim isterseniz. Şöyle koyayım. Ee, ne yaptığımı görün. Şöyle biraz. Şimdi daha iyi galiba. Tamam. İki tane hamur kabartma tozu. Normalde mayalı yapıyorum. Bu sefer mayalı yapmadım. Bu tarifi deneyeceğim diye. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Gerçi hamur işlerinde yaptığımda kötü olduğunu görmedim hiç yani. Tarife göre yaptığımda da kötü olduğunu görmedim. O mesela diğer keki de ben tarife göre yapıyordum hep. Şimdi bayağı da yapıyorum. Kötü değil yani. Şimdi bunu bir sıyıralım şuraya. Hı. Bir daha indirimi yapayım. Tuzunu da ekledikten sonra aldığı kadar un koyacağız. Buyurunuz. Tuz. Başlıyor mesai. Şunları bir karıştıralım. Malzemeleri anladık galiba. Malzemelerde bir şey yok zaten. Böyle. Görmüyorsunuz tabii. Kamera sürekli döndüğü için. Bunu ekleyeceğiz. Ben ne kadar ekleneceğini göz kararı tahmin edebiliyorum zaten. Siz isterseniz bardakla ölçerek ekleyin ya da bekleye bekleye ekleyin falan filan. Şimdi bunu ekledim. En son bir daha tekrar toparlamak için ekleyeceğim. Heh, elimden çıktı zaten ama. Aa, ne kadar kolaymış hamuru. Beğendim bu hamuru. Çok çabuk oldu. Kimse görmeden. Severim böyle tarifleri. Hem basit hem de güzel. Aa, benim yaptığımdan çok daha basit bu. Deneyin kız. Vallahi deneyin. Ne kadar iki dakikada toparlandı. Elime de yapışmadı hemen. Aa, en sevdiğim. Benim diğer hamuru yapsaydık beş saat yoğurmuş olurdu. Çünkü o mayalı tarif. Hem beş saat yoğuruyorsun hem de şey eline yapışmaması için iki saat toparlaman lazım falan filan. Dünya iş var yani. Bu biraz pratikmiş ama. Beğendim. Seni beğendim. Seni yaparım sık sık. Misafir gelince. Bir de böyle şeylerim var. Bir tane tarifi beğendiysem eğer misafir gelince hemen şettiriyorum. Yapıyorum tekrar. Pratikse özellikle. Bir arada şey vardı mesela krem şantili üç malzemeli kurabiye tarifi vardı. Bilirsiniz belki. Bütün ev hanımlarının çok pratik yöntemiydi. Sonra cookie muki bir şeyler çıkardılar. Ondan sonra o tarifler yalan oldu. Bak bu hamur iki dakikada hazırlandı bu arada. Aa, Bileydim böyle olacağını. Hep bundan yapardım kız. Ne basitmişsin. Severim. Ya zor şeyler de yapıyorum da. Bu bir misafir geliyor, çok acil geliyor dediğinizde hemen yapılabilecek tek şey bu olabilir. Güzel. Şimdi bunu kenara koyuyorum. Hemen sosa geçmemiz lazım. Sosa geçiyoruz ve seriden sosu pişiriyoruz. Bayağıdır çünkü fırında keke şey olmasın. Hangi birini göstereceğimi şaşırdım. Tamam neyse, önce keki çıkaralım fırından. Tamam mı? <clears throat> Ondan sonra gerisini halledelim. Hemen sizi tekrar bu köşeye alacağım. Kendimi aktif edeyim. Ocağın üstü biraz şey olmuş olabilir, kirlenmiş olabilir. Bu da sarma bu arada. O da onun için. Dün şey yapmıştım ben. Aa, nazar eldi. Aa! Ne oldu biliyor musunuz? İnanamayacaksınız. Ah kızım. Bak. Süt nerede? Ah. Ah. Ah Allah'ım ah. Neyse çok seriden şunu yapayım. Ondan sonra temizleyeceğim orayı. Nazar oldu. Ah Gizem ah. Ah Gizem ah. Sütün hepsi gitti oraya. Neyse şu sosu yapayım da bakacağım temizliğe. Yine kendime iş çıkardım. Yine bahsettiğim gibi bir su bardağı süt, ee, dörtte üç şeker, yarım su bardağı sıvı yağ ve iki kaşık kakao ile sosu karıştırıp topaklanmadan hazırlayacağız. Evet, bunu hazırlamaya başlayalım da fırından çıkaracağız çünkü. Her yer süt oldu. Delireceğim ya. Delireceğim gerçekten, bazen her şey birbirine karışıyor. Önce bir ocağın altını yakmadan böyle karıştırın da topaklanmasın. Bir kere kaynasa yeter zaten. Bu çok büyük ocak. Şuraya alayım. Bir kere kaynasa yetiyor. Ben yine şöyle karıştırarak şey yapayım. Her yer süt oldu. Her yer. Neyse. Şu keki çıkarayım, keseyim, bunu dökeyim, kenara alayım, ondan sonra halledeceğim. Silipi. Silipi çabuk gel. Silip olmasa ne yapacaktık gerçekten biz ev hanımları. Silipi yetiş oraya. Hemen çözdüm yani. Şimdi artık bu şunu fırından alacağız. Kapatma, kapatma fırını. Fırını kapatmadan al. Ah Gizem ah. Unutuyorum, unutuyorum. Yaşlanıyorum galiba. Heh. Şöyle buraya alıyorum. Fırının ağzını kapatayım. Size bunu önce göstermek istiyorum. Şimdi benim bu fırının üstü bir sıkıntı var ve yakıyor ama çok yanık değil. Çok yanık gibi gözüküyorsa yanlış anlamayın. Bu üstü böyle normal. Böyle oluyor. Çok kabarmıyor da. Böyle gözükecek. Şimdi biz bunu kesiyoruz istediğimiz gibi. Kestikten sonra da üstüne sosunu ilave edeceğiz. İkisi de sıcakken yapacağız bunu. Söylemiştim. Birazcık şimdi kamerayı aşağı doğru eğeyim. Görün işlemi. Buradan görün. Beni görmenize gerek yok. Çok seri bir şekilde Şunu kesim işlemini alıyorum ve üstüne hemen. Bakın pişti zaten. Hani pişmez falan zannetmeyin. Az hamur şeyi var. İşte az un var içinde falan diye. Öyle zannetmeyin. Pişiyor çünkü. Yine yamuk kesmiş olabilirim. Benim kesmeyle alakalı sıkıntılarım var. Sonra bir tane de ortadan çektiğiniz zaman bu borcam için yeterli kalıyor. Şimdi sos sıcak, kek sıcak. Asla hamur olmuyor. Sakın öyle zannedip de dökmemezlik yapmayın. Bu tarifte böyle çünkü. Sostan bu şekilde döküyorsunuz üstüne gezdirerek kestikten sonra. Böyle sesler çıkacak zaten. İkisi birbirine öyle güzel çekecek ki ister ılık isterse de sıcak sevenler için sıcak, fark etmiyor. Nasıl servis etmek isterseniz. Böyle güzelce yediriyorsunuz kesimden sonra. Daha sonra da afiyet olsun, servise hazır. İsterseniz üstüne meyve ya da Hindistan cevizi ekleyerek serviste yapabilirsiniz. Benim bununla işim bitti. Şimdi ben bunu kenara kaldıracağım. Kenara kaldırdıktan sonra da poğaçayı yapacağım. Hazır fırın açıkken poğaçayı yapmak için seriden poğaçanın içi için e, peynir çıkartacağım. Peynirleri halledeyim. Ondan sonra poğaçaya devam edeceğiz. Hazır fırın açık. Arka arkaya halledelim bunu. Hemen çok seri şuradan şey yapıyoruz. Peynir çıkartıyoruz. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. İsterseniz beyaz peynir kullanın. Ben şimdi bir tane tulum peyniri gibi bir peynir var. Ondan kullanacağım. Sonra içine de biraz kaşar rendeleyeceğim ve ikisini karıştıracağım. Yoruldum he. Böyle videolar istiyorsanız da yazarsınız yoruma. Tarif ben size çekerim ara ara. Deneriz beraber. Poğaçanın hamurunu göstereceğim. Şunu bir halledeyim. Çok seri. Basit bir şekilde pişirme kağıdını tepsiye yaydıktan sonra şöyle alayım sizi de göstereyim ve görün hadi. Beni görmeyin isterseniz ellerimi görün. Fark etmez. Benim için fark etmiyor yani. Şöyle hamuru şöyle göstereyim. Telefonu şuradan kaldırayım. İçi de böyle. Hazırladım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle alıyorum yuvarlak beze halinde. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz diye düşünüyorum. Sonra içine kaşar ve hazırladığım peyniri karışımını koyuyorum. Pişirme kağıdına da biraz... Ben bu arada bol malzemeli sevdiğim için malzemesini bol koyuyorum. Siz isterseniz az az da koyabilirsiniz. O size kalmış bir şey tamamen. Heh. Yuvarlak beze halinde yaptıktan sonra tepsiye koyuyorum. Şunu acıttı beni bu arada. Ay yoruldum he. Gerçekten. Çok yoruldum iki dakikada. Ortalık elli altı oldu. Her yer battı falan. Oldu bir şeyler. Pişirme kağıdının üstüne yapacağım için. Böyle tariflerde sadece beyaz peynir değil de kaşar daha iyi oluyor. Kaşarla beraber yaparsanız. İkisini karıştırırsanız iyi olur. Üstüne de yumurta yapacağız zaten. Şöyle sık koyalım ki yer kalsın. Tek tepsi yapacağım çünkü. İki tepsi yapmayacağım.
Elim çok hızlıdır bu arada. Videoyu hızlandırdım zannetmeyin. <laughs> Biraz pratik çalışırım ve temiz çalışırım. O yüzden elim hızlıdır şey zannetmeyin yani. iki x aldı da öyle mi yapıyor acaba falan demeyin. Seri çalışırım ben. Yavaş çalışmayı sevmiyorum. Güzelce, güzelcenek yuvarlıyoruz. Bu tariften, yani bu iki su bardağı olan tariften toplamda sanırım dokuz on tane falan poğaça çıkacak. Öyle hesap ettim kafamda. Şu an iki tane daha beze var orada. on tane falan rahat çıkıyor. Evet, siz daha küçük de yapabilirsiniz tabii. Ben biraz çok küçük poğaça sevmediğim için böyle yapıyorum. Şimdi son kalan bezeyi de ikiye böleceğim. on kişiye rahat yani. Tek ölçüde. Başarılı bence. Ben bu tarifi sevdim ya. Tadı da güzel olacak bence. Dediğim gibi diğer tarifi çok fazla yapıyorum. Bunu ilk defa yaptım ama poğaça poğaçadır. Ben kötü olacağını düşünmüyorum. Şu an on tane. onuncuyu da yapıyorum ve son on tane poğaça çıktı. Tertemiz. Tertemiz. Ellerim batık. Şunun içine. Bismillah diyerekten sarısını kullanacağız sadece. Geri kalanını değil. Şuraya atıyorum sarısını. Poğaçamızı da şöyle yumurtaları sürdükten sonra güzelce. İsterseniz üstüne susam falan da ekleyebilirsiniz. Ben eklemeyeceğim. Çünkü yok. <laughs> Yani eklemeyeceğim derken keyfi eklememezlik yap yapıyormuşum gibi de algılamayın. Evimde susam yok. <laughs> Varsa çörek otu, susam siz eklersiniz yani. Ben bazen hatta böyle şeylerin üstüne şey yapıyorum. Kekik ekliyorum. O da çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Yani poğaçanın üstüne hiç kekik atıp pişirdiniz mi? Eğer kekik kaldıysa yukarıda ondan atabilirim şimdi. Bu da benim kendi uydurmam bu arada. Daha önce poğaça hiç yapan var mı bilmiyorum ama poğaçanın üstüne baktım yine evde susam yok, çörek otu yok. Dedim ki kekik atayım ya. Neden olmasın ki yani? Peynirli poğaça yakışır. Çok da güzel oldu. Hatta çok da beğenmişlerdi o zaman insanlar. Kekik ne alaka falan demişlerdi. Kendim bulmuş gibi davranmayayım da illaki yapan vardır diye düşünüyorum. Değil mi? Buyurunuz, böyle kekik atıyorum. Hem görseli güzel oluyor hem de tadı da güzel bence. Şöyle ortalara doğru. Kekin yakışmadığı bir şey olduğunu düşünmüyorum ya bu arada. Arkadaşlar poğaçalar fırına. Ve ben tezgah toplayacağım. Burayı kapatacağım artık. Sizi sıkmayayım sürekli tezgah toplayarak. Bunu fırına attıktan sonra azıcık ara veriyorum, geleceğim. Poğaçanın dakikasını söylemeyi unutmuşum. iki yüz derece fırında on beş yirmi dakika pişireceksiniz bu arada. Hemen şunu göstereyim. Poğaçaları da göstereceğim şöyle. Pişmek üzere zaten. Buyurunuz. Fırın kirli değildir inşallah. Bundan da eleştiri alırsam vallahi vururum. Yoruldum çünkü. Buyurun. Birazdan onu da çıkartacağım. An itibariyle Hazırız. Eğer bu tarz videoları sevdiyseniz ve devamı gelsin istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Yorumlara yaparsanız tarifleri yazınız. Yoruldum. Çay demleyeceğim ve oturacağım. Sizleri seviyorum ve öpüyorum. Çok kısa bir vakitte, yani benim için de kısaydı aslında. İkisi de çok pratik tarifler. İki tane tarif çıkardık. Hızlı ve acil misafiriniz geliyorsa bu ikisini deneyebilirsiniz gönül rahatlığıyla diyorum ve sizi öpüyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.